Herkese merhaba. Terapi Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifi çokça bulunan ve bu doğrultuda tutar tutmaz diye kafaları karıştıran pankek tarifinin tam ölçülü halini hazırlayacağım. Hazırladığım tarif tam kıvamında yumuşacık puf puf oluyor. Büyük küçük herkesin bu tarife bayılacağından eminim. Pankeklerin yapılışı kadar sunumunun da önemli olduğunu düşündüğüm için sunumunu hazırlarken sizlerle paylaşmak istedim. Ben pankeklerimi hazırlarken meyve olarak elma, kivi ve portakalı tercih ettim. Dilerseniz sizler de hazırlık aşamasında farklı meyveler kullanabilirsiniz. Tarife geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sunumumuzu tamamladıktan sonra çok uzatmadan hemen tarife geçmek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler oda sıcaklığında olmalıdır. Öncelikle iki adet yumurta, yarım çay bardağı şeker, bir çimdik tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki su bardağı süt, kabartma tozu, vanilya ve iki buçuk su bardağı un. Evet, artık yapılışına geçebiliriz. Karıştırma kabımıza iki adet yumurta, yarım çay bardağı şeker ve bir çimdik tuzu ekleyerek köpürünceye kadar çırpıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı sıvı yağ ve iki su bardağı sütümüzü de ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. El mikseri ile çırpma işlemini tamamladığımız harcımıza son olarak iki buçuk su bardağı unumuzun bir kısmını, bir paket kabartma tozumuzu ve bir paket vanilyamızı da ekleyerek elekten geçiriyoruz. Elekten geçirdiğimiz malzemelerimizi bir çırpma teli ile hamurumuza yediriyoruz. Unumuzun kalan son kısmını da elekten geçirerek malzemelerimizi tamamını son olarak çırpma teli ile çırpıp pankek harcımızı hazır hale getiriyoruz.
Harcımızın son hali ve kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Pankek harcımızı hazırlaması kadar pişirmesi de önemli. Bu yüzden tavamızı bir miktar ısıtarak pişirmeye başlıyoruz. Ben tavama hiçbir şekilde yağ sürmedim. Eğer sizler pankeklerinizin tavanıza yapışacağını düşünüyorsanız o zaman bir miktar yağı peçete yardımıyla sürebilirsiniz. Tavaya küçük bir kepçe yardımı ile döktüğüm pankek hamurlarının öncelikle pişmesini bekliyorum. Pankeklerinizin tavaya bakan yüzeyinin pişmesi bir iki dakikanızı alacaktır. Pankeklerinizin tavaya bakan yüzeylerinin piştiğini anlayabilmeniz için sizlere bazı püf noktalar söyleyeceğim. Pankeklerinizin hamur olan, çiğ olan kısımlarında göz göz bazı kabarcıklar oluşmakta. Bu kabarcıkları gördüğünüzde hamurlarınızın alt kısımlarının piştiğinden emin olarak çevirebilirsiniz. Çevirdiğiniz hamurlarınızın diğer kısımlarında bir miktar daha pişirdikten sonra pankekinizi artık tavadan alabilirsiniz. Pankeklerinizi pişirirken ocağın ateş seviyesi oldukça önemli. Eğer yüksek ateşte pankeklerinizi pişirirseniz hızlı bir şekilde yanabilir. Bu doğrultuda orta seviyede dikkatli bir şekilde pişirmelisiniz. Tüm pankek harcınızı aynı şekilde kontrol ederek pişirme işleminizi tamamlayabilirsiniz. Verdiğim tariften orta boyutlarda yaklaşık olarak yirmi beş otuz tane pankek çıkmaktadır. Pankeklerimin son hali. Gördüğünüz gibi renkleri oldukça güzel kızardı. Yumuşacık ve puf puf oldular. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.